Evet sevgili arkadaşlarım merhabalar. TR YÖS ile alakalı son yapılan açıklamadan sonra tercih dönemi ile alakalı sizlerden çok fazla soru geldi. Özellikle bir önceki videoda demiştik açıklama, daha doğrusu yorum kısmında sorularınızı sorun. Bunlarla alakalı ilerleyen günlerde yine videolar çekeceğiz diye. Gerek video yorum kısmında gerekse WhatsApp üzerinden veya Instagram üzerinden bizlere en fazla gelen soru ve geneli en çok ilgilendiren soru tercih dönemiyle ilgiliydi. Şimdi bu konuya genel hatlarıyla bir giriş yapalım. Aklınızdaki soruların birçoğuna çözüm bulacağınızı düşündüğüm bir video olacak. Lütfen dikkatlice dinleyin. Çok fazla da uzatmayacağım videoyu. Şimdi arkadaşlar şu gözle bakmanız gerekiyor. Birincisi şu an TR YÖS 2023 ikinci sınavı yapıldı. Bu sınavdan puan almış arkadaşlarım var. Peki bu puanı nasıl kullanacaklar? Şimdi biz dönemi şu an için 3 dönem ayırabiliriz tercih dönemine. Genel hatlarıyla söylüyorum. Siz artık buradan kendi çıkarımınızı yaparsınız. Birincisi şurası. Bu dönem çok kısa süre içerisinde tercihlerini açacak üniversiteleri kapsıyor. Yani biz şu an Aralık ayındayız. Aralık ayı içerisinde belki maksimum Ocak ayı içerisinde tercih dönemini açıp şu an halihazırda devam eden eğitim öğretim yılına öğrenci alacak üniversiteler. Anlatabildim mi? Yani şu an normalde 2023'ün Eylül ayında, Ekim ayında okullar başladı ya, üniversiteler başladı ya, o sınıfların belki ikinci döneminden itibaren veya ara dönemde kayıt alan üniversiteler oluyor. Orada ne yapabilir? Tercih yaptırabilir size. Ama burası sizden şunu isteyecektir bu tarz üniversiteler. Lise mezunu olmanıza, lise mezunları, sadece lise mezunları burada tercih yapabilecek. Birinci dönem bu. Anlaşılmıştır diye düşünüyorum. Şimdi bu dönemde ne olacak? Muhtemelen bunu yapan üniversite sayısı sınırlı olacak. Bunu yapan üniversitelerin açmış olduğu kontenjanlar da sınırlı olacak. Tamam. Şimdi ikinci dönem dediğimiz dönemde arkadaşlar böyle Mart ayı, Nisan ayı veya Mayıs ayları. Yani Nisan, Mayıs. Bunu şöyle düşünün. Hani bizim 2024'te iki tane sınavımız var ya. Lütfen dikkatlice dinleyin videoyu. 2024 1 Mayıs ayında, yani 5. ay diyelim buraya. Bir de 2024 10. ayda iki tane TR YÖS sınavı var değil mi? Şu an birçoğunuzu ilgilendiren TR YÖS 2024 takvimi. Bir 5. ayda, bir 10. ayda var. Bu ikinci dönemi de şöyle düşünün. Henüz bu sınav yapılmamış. Bu sınav yapılmamış. Onun öncesinde, yani sınavdan önce Mayıs ayı olabilir, Nisan ayı olabilir. O dönemde tercih açacak üniversiteler olabilir. Yine burada da tabii tercihlerinizi nasıl yapabileceksiniz? Şu an halihazırda 2023 ikinci sınavı elinde olan arkadaşlarım.
Tercihlerini yapabilecekler. Veya belki 2022'yi de kabul edecek burada çoğu üniversite. 2022 TR YÖS puanlarını bunlarla tercih yapabileceksiniz. Bunların da sayısı bakın yine sınırlı ve kontenjanları da çok çok sınırlı olacaktır. Asıl şu an çalışan, yani mezuna kalıp ben bir daha çalışayım diyenler veya şu an son sınıfta olan öğrencilerin yoğun bir şekilde tercih dönemi nerede başlayacak? Bu üçüncü dönemde başlayacak. Bu üçüncü dönemde biz TR YÖS 2024 ikinci sınavı, yani Mayıs ayı, yani 5. ayda yapılan sınavın açıklandığı andan itibarenki dönem diye düşünebiliriz. O da Mayıs sonu, Haziran başı gibi başlayacak. Haziran, Temmuz, Ağustos, belki Eylül, bu 3 ay. 3 aylar gibi oldu değil mi? <laughs> Mübarek ay. Haziran, Temmuz, Ağustos, bu 3 ayda yoğun bir tercih dönemi olacak arkadaşlar. Tamam mı? Yani siz aslında şu an odak noktanıza, tabii şu anki sınavdan istediğiniz puanı almışsınızdır veya almamışsınızdır. Odak noktanıza 2024 5. ayda yapılacak TR YÖS sınavını koymanız ve şu tercih dönemine odaklanmanız gerekiyor. Anlaşabildik mi? Burası çok önemli bir nokta. Şimdi burada bazı değineceğimiz noktalar da var ama videoyu çok uzatmak istemiyorum dediğim gibi. Faydalı buluyorsanız lütfen bu videoları beğenin. Bir de şunu söyleyeyim. Bakın şurada bir bu konuşmadan sonra videoyu durdurun ve dediğim şeyi yapın. Şimdi baktığımızda bu tarz videolarımızın izlenmesi 10 binleri buluyor. Ama izleyici kitlesinin %60'ı 65'i yaklaşık kanalımıza abone olmayan arkadaşlar. Yani arkadaşlar videoları izliyorlar ama kanala abone olmuyorlar. Şimdi kanala abone olmadığınızda, bildirimleri açmadığınızda ne oluyor biliyor musunuz? Bizim bu videolar sizlerin önünüze ya geç çıkıyor ya da hiç farkında olmuyorsunuz ve aynı şeyleri sormak durumunda kalıyorsunuz. Yani şimdi arkadaşlarımın WhatsApp mesajlarına bakıyorum. Bizim yanımızda bizlere destek olan arkadaşlarımıza sorduğunuz sorulara bakıyorum. Hep videolarda anlattığımız şeyler. Yani bir yerden sonra diyoruz ki bu arkadaşların sorularına cevap vermeyin. Lütfen videoları izleyin. Kanala abone olun. Kanala abone olmadığınızda bu videolar sizin önünüze düşmüyor. Ya bundan önce çok defa konuştuğumuz video içerikleri var. Size faydalı bilgiler sunuyoruz. Videoları çok uzatmamaya çalışıyoruz. Lütfen videoları izlemek için bir an önce haberinizin olması adına kanala abone olun arkadaşlar. Tamam. Şimdi bir de videoyu beğeniyorsanız beğenmeyi unutmayın. Yine yorum kısmında sorularınızı sorun. Videoların devamı gelecek. Şimdi odak noktamız burası dedik. Bu birincisi. İkincisi şu. Şimdi kafayı kurcalayan en büyük noktalardan bir tanesi. Şu ekranı temizleyeyim ben. Tamam mı? Şöyle. Konuşacağımız bir başlık daha var. Hızlıca değineceğim ve videoyu sonlandıracağım. Böyle 8-9 dakikayı geçmemesini düşünüyorum videonun maksimum. Şu. Hocam TR YÖS 2 sınavına girdim. 2023 ikinci sınav. Bakın 2023 ikinci sınava girdim. Elimdeki puanım şu. Atıyorum, sallıyorum işte ne olsun 380-400 aralığında bir puan aldım. Bu puanla işte şu bölümü kazanır mıyım?
Bir kere şunu unutmayın arkadaşlar. Önünüzdeki sınava şu an 2023 ikinci sınava giren arkadaşların, gerçekten hedefi olan arkadaşların %90'ında girecek. Ve şu an girdiğin sınav yaklaşık 8.000 kişinin girdiği bir sınav. Şimdi bir önceki 19.000 kişiyle kıyaslama bunu. 2024 5. ayda yapılacak sınavda herkesin netleri, herkesin puanları daha yüksek olacak. Ha bunu da geçtim. Diyelim ki insanların çok iyi çalışmadılar ve aynı performansla, şöyle düşün. Şu 2023 ikinci sınava giren kitlenin aynısı aynı performansla, aynı bilgiyle 2024 5. ayda yapılacak sınava girdi. Diyelim ki buradaki sınavda kolay bir sınav oldu. Çünkü dengesiz biraz TR YÖS ve YÖS sınavları. Burası kolay oldu. Yani aynı kapasitedeki öğrenci burada senden çok çok daha yüksek puan alabilir. O zaman senin için burada 380'in, 400'ün o asıl dediğimiz Haziran, Temmuz, Ağustos aylarındaki tercih döneminde belki bir önemi kalmayacak. O yüzden ileride pişman olmamak adına şu an aldığım puan ne olursa olsun. Lütfen Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs önünde yeteri kadar süre var. Bu dönemi düzgün bir şekilde değerlendir. Bakın çok rahat bir şekilde 300 olan puanlarınızı 360, 370, 380'lere çıkartabilirsiniz. Yani önünüzde tam bir kurs dönemi kadar vakit var. Sıfırdan başlayan öğrencinin bile çok iyi sonuçlar alabileceği bir noktadasınız. Ve şu an 2023 ikinci sınava giren birçok öğrenci var. Bu öğrenciler puanlarının üstüne 60, 70, 80 puan çok rahat bir şekilde koyabilirler arkadaşlar. Yine sorularınızı sorabilirsiniz. Kursumuz var. Onu daha önce duyurmuştuk zaten. Yeni sınıflarımız 20 Aralık'ta açılıyor. Bakın arkadaşlar 20 Aralık. İhtiyacı olan kurs içeriğiyle alakalı soru sormak isteyen arkadaşlarım bize WhatsApp üzerinden yine sorabilirler. Kendinize çok iyi bakın. Genel resmi çizmeye çalıştık. Faydalı bulduysanız beğenmeyi unutmayın. Dediğim gibi video serisinin devamı gelecek ama bu tabii ki size bağlı. Sizler için faydalı oluyorsa bu videolar devamı gelecek. Faydalı olmadığını veya tekrara düştüğümüzü hissettiğimiz anda tabii ki videoların bu tarz video içeriklerinin devamını da sonlandırmış oluruz. Herkese sınavlarında başarılar. Kendinize iyi bakın.